Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu için Şubat ayının ilk on beş gününe niyet aldım geldim. Sizlerin de niyeti hazırsa haydi gelin çok güzel enerjilerle kapattığım kahve falı yorumuyla başlayalım. Evet, şöyle bir süzdürelim, dileklerinizi tuttunuz. Şöyle bir bakıyorum. Şimdi şurada bir ip var gibi, ipin dalında iki tane kısmet asılı gibi, iki damla olarak da çıkmış. Ufaktan büyüyecek bir şey. Yeni kurulan bir dostluğun belki de ilerleyen bir aşamasını yaşayacak olabilirsiniz. Hani biriyle kurulan bir dostluk ilerleyecek olabilir. Belki aşk anlamında bir şeyler olabilir. Onun haricinde buradaki dala takılmış şekilde gelmesi, bu ipliğe takılmış şekilde gelmesi. Belki de hani iki tane gözyaşı da olabilir ama sanki mutluluktan gibi. Sanki sergileniyor gibi, görebildiniz mi? Dış ortamında çıkması birileri, birilerine bunları göstermeye çalışacaksın gibi. Sevincini paylaşmak gibi, mutluluğunu paylaşmak gibi. Duygusal anlamda bir yoğunluk içerisinde olabilirsiniz. Birilerine açılacak olabilirsiniz. Dediğim gibi göstermek istiyorsunuz bunu. Evet. Şöyle bir bakalım. Öncelikle şuradan başlayacağım hemen. Şimdi sevgili dostlar, şurada bir insan var. Kafasını bir yere sokmuş gibi. Vücudu dışarıda. Aslında yapmak istediklerinizi, e, yapmak istediklerinizin önündeki engel sizinle alakalı olabilir. Sizin bir engeliniz olabilir. Bunlar aşılamayacak engeller değil gibi. Ve zaten vücudunuzun dışarı şekilde çıkması, dışında çıkması. Dediğim gibi yani bir şeyler yapabilirsiniz. Potansiyel olarak da yüksek bir güce sahip gibisin. Bir şeylerin hani maddi manevi bir şeylerin sahibi olabilirsin. Ama yarattığınız bazı endişeler, kaygılar, sıkıntılar sizin ileri bir aşamaya geçmenize engel oluyor olabilir. O kalıpları kıracak olabilirsin. O inanışlarından çıkacak olabilirsin. Yani dar bir bakış açısını bırakıyorsun. Yani kafana şu geçirdiğin her neyse ya da sıkıntı olarak, şu an engel olarak bulduğun her neyse o süreci atlatacak olabilirsin. Şimdi ben onun haricinde bir görüntü daha gösterecektim. Şurada oltaya takılmış bir balığın var. O kadar büyük şekilde geldi ki. Ağzı, gözü o kadar belli ki şu çizgi, kuyruğu görebiliyor musunuz? Bu zaten sizin ayağınıza takılmış bir balık. Bu sizi bekleyen bir kısmet, bir niyet ya da işte bir nasibindir. Ee, ya da işte tam e, hangi projeni, planını gerçekleştirmek istiyorsan özellikle Şubat ayı senin için uygun ortamlar, uygun koşullar sağlayacak gibi çıkmış. Onu almak var burada. Kancalı bir şeye takılmış gibi. Ayağınız zaten kanca gibi çıkmış. Ona takılmış gibi bu balık.
Evet. Şimdi kurmak istediğin, seçmek istediğin bir düzene geçişin yavaş yavaş başlıyor. Özellikle yüksek mevkide bir insanla kurulan bir dostluk var. Burada önemli bir kazanç elde edecek olabilirsiniz. Yeni bir ekmek kapısı bulacak olabilirsiniz. İş ortamınızda bir değişiklik istiyorsunuzdur. Kariyer hayatınızda böyle bir değişiklik istiyorsunuzdur. Ya da işte eğitim hayatınızla alakalı bir sürecinizdir. Canlanacak gibi. Özellikle dokuzu olabilir. dokuz rakamı çıkmış. dokuz mutluluğu simgeleyen bir rakamda. Dışarısında zaten dedik ki asıl olan bir görüntü var. Bir şeyleri paylaşmaya çalışıyorsun. Belki sende olan maddi manevi bir şeyi paylaşmaya çalışacak olabilirsin. Kurulan dostluklar sanki ileriye dönük olacak. Yani bozulmayacak gibi. Şimdi burada kafasını önüne eğmiş bir panda var gibi. Pandanın içinde görebiliyor musunuz? Bir küçük kalp var. Şimdi bu size açılmak isteyen, bu sizinle duygularını paylaşmak isteyen bir insanın varlığından bahsediyor aslında. İlişkisel anlamda böyle bir şey bekliyor olabilirsiniz veya geçmişte yaşadığınız bir ilişkinin devamı gelecek olabilir. Şimdi S harfi, N harfi, P harfi, A harfi çıkmış. Aşağıda da E harfim var. Özellikle bir evin çatısının üzerinde gelmiş. Sıkıntınız evle alakalıysa, bakın şurada da hortumunu yukarı doğru uzatmış bir fil olarak geldi ve N harfi olarak da geldi. Görebiliyor musunuz? Burada hani yüksek mevkide bir insandan bahsettik ya, ya da işte e, tam anlamıyla size destek verecek bir insanın isminin içerisinde bu harfler olabilir sevgili dostlarım. Size ayın dokuzu ile birlikte yardımını sunacak biri olabilir, desteğini gö- e, göreceğiniz biri olabilir. Yani sıkıntılı bir süreçse, zorlandığım bir süreçse diyelim, onları atlatacak olabilirsin. Alt tabağımıza bakalım. <clears throat> Evet, haydi bakalım süzdürüyorum. Niyetinizi tutun. Şöyle süzdürelim. Evet. Bir şeyin ilerleyen bir aşamasına, ileriki bir aşamasına geçeceksiniz. Level atlamak gibi düşünebilirsiniz. Niyetinde çok hız kazanmış, hiç de durmadan akıp geliyor. Özellikle ben ilişkisel olarak bir niyet tuttum diyorsan sevgili dostum, bakın burada iki insanın birbirine sarılması var. Belki çocuklarınızla alakalı da olabilir ama burada o sarılma, o özlemin giderilmesi söz konusu olabilir. <clears throat> Şubat ayında böyle bir duruma geçebilirsiniz. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. <clears throat> Şimdi Sevgili dostlarım, böyle bir ortamda çıkmışsın. Bu ortam senin bulunduğun, sık sık gittiğin bir ortam. Ya da işte kendi evinizde kendinize böyle bir yaşam alanı açmış olabilirsiniz. Hani ruhsal alanlarınız var diyeyim. Bu ruhsal alanlarınızda yaptığınız faaliyetler, inançlarınız doğrultusunda kendinizi hayatınıza çeki düzen vermeniz size çok iyi derecede, e, <clears throat> size çok iyi gelecek diyeyim. Çünkü bir nazarın gözün var. Bu göz sürecinden bu şekilde çıkacak olabilirsin. Etkilendiğin şeyler dışsal faktörler de olabilir. Bunların etkisini kıracağım bir Şubat, özellikle ilk on beş günü sizin için bu şekilde bu etkileri kıracağınız bir zaman gibi gelmiş. Evet. Haydi bakalım sizler için tarot yorumu yapalım. Rumi tarotu çektim. Melek tarotumuzla devam edelim. En üstteki kartımı aldım. Şöyle bir seçim yapalım. Evet, eril dişil de arkasına seçelim. Şuradaki kartımı alacağım. Evet. Bir bakalım şöyle. <clears throat> Şimdi önce orada bir görüntü gösterdim. Kafanızı bir yere sokmuşsunuz ama ayaklarınız boşta dedim. Aynen o görüntü geldi. Bakın şimdi burada gözler bağlı gibi çıkmış. Görebiliyor musunuz? Yer, yön seçimi. Bir şeyin üzgünlüğünü yaşamak da olabilir. Şu kartımla birlikte bir gözyaşı, bir sıkıntı. Ama şimdi sevgili dostlarım, ben orada hem dışarısında iki damla gözyaşının olduğunu <clears throat> ama bunu bir ipe sererek göstermeye çalıştığınızı söyledim. Bakın burada üzüntülerin, pişmanlıkların, mutsuzluklarının, mutsuzlukların yerine sanki daha güzel bir duygu alacak gibi. Bu enerjiden çıkmak, güçlü enerjilerle <clears throat> özellikle Şubat ayına başlamak var. Şu e, durumdan kurtuluyorsun. Neden? Çünkü şurada bir yıldız kartımın gelmesi olayın tam tersine dönmesine işaret ediyor.
O engeller her neyse ya da işte karar mekanizman bozulmuştur. Yapsam mı yapmasam mı, bu kararı alsam mı almasam mı noktasında çok düşünüyorsundur. Artık yeni bir yola <clears throat> giriş yapıyorsun. Tercihlerin seni düzlüğe çıkaracak olabilir. Şimdi şöyle bir bakalım. Özellikle iş yapmak istediğin bir noktadaysan ya da işte bir şeyleri önceden hazırlamış olabilirsin. Şubat ayında sunmaya başlayacak olabilirsin ama iş noktasında birazcık e, güvenilir insanların olup olmadığını hayatınızda ya da işte bu kişileri araştırarak bu kişilerle iş ortaklık noktasında nereye kadar gidilebileceğini düşünerek iş yapmak zorunda gibi çıkmışsınız. Yani hileli bir iş var. Buna karşı uyarı veren bir kart var. Onun haricinde parasal bütünlüğünüzü koruyacak gibisiniz. Parasal anlamda da böyle borçlarınız varsa ödeyecek gibi çıkmışsınız. Şurada bakın İmparator kartı geldi. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Bu sizin özelliklerinizden biri olabilir. Lider vasfında, konumunda çalışıyor olabilirsiniz, yönetici olabilirsiniz. İlerleme arzusunda olabilirsiniz halen. Veya işte potansiyel bir gücün kullanılması. Özellikle iş noktasında olabilir, ilişki noktasında da olabilir tabii. Bir şeye kullanılması var. Daha çok disiplinle hareket edecek gibisin. Ee, onun haricinde de sevgili dostum şuradaki kartımızı da yorumlayalım. Asaların sekizlisi Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Burada Allah'a inanmak, ondan istemek var, ona yönelmek var. Orada ruhsal alanlarınızı açtığınızı söyledim. Yani ruhsal alanlarda böyle kendinize bir yer yapmış gibisiniz. Orada sanki inancına yöneliyor gibisin ve rüzgar hızıyla böyle karışık bir şey varsa o toparlanacak da olabilir ama böyle çok hızlı bir şekilde bir olayınızı halledecek de olabilirsiniz. İnancınız sayesinde. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisi için çektim. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bu kişinin geçmişte yaşadıkları bu kişiyi biraz yıpratmış gibi. Her ne yaşarsa yaşasın tekrardan geçmişe takılı kalıyor gibi. Ve sizinle de yaşayacaklarından ilişki anlamında korkuyor olabilir. Şurada sanki bir ayrılık, bir kopuş yaşanmış gibi ama bir özlem duygusu da var. Kararsız olabilir. Evet, bir sıkışma enerjisi var. Orada da bakın kafasını bir yere sokan insanı siz olarak yorumladık ama şimdi sizin kartlarınıza karşı tarafın eril dişil olarak aklınızdaki kişinin kartına baktığımız için orada sıkışıp kalan kişinin o olduğu açığa çıkmış oldu. Tabii ki siz de olabilirsiniz ama şu an bu kartı yorumladığım için söylüyorum. Ama güçlü bir Arkadaş çevresi var olabilir. Onlardan böyle e, akıl alacak olabilir. Bu sıkışıp kalma enerjisini yenecek olabilir. Bunları atlatacak olabilir. Geçmişteki pişmanlıklarını, üzgünlüklerini sizinle birlikte yıkacak olabilir bu duygularını. E, şöyle çok güzel bir kartın gelmesi, yıldız kartının gelmesi olayınızın gidişatının değişeceğini gösteriyor aslında. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.